Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle birlikte oluyoruz. 4. sınıf uzaktan eğitimin 3. haftasındayız ve Türkçe dersinde sizlerle deyimler ve atasözleri konusu üzerinde duracağız. Evet, deyimler ve atasözleri konusu üzerinde duruyoruz değerli arkadaşlar. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yapıyoruz ve konumuza giriş yapıyoruz dilerseniz. Evet değerli arkadaşlar, deyimler en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan ve çoğu zaman gerçek anlamdan uzaklaşıp yeni anlam kazanan kelime gruplarına biz ne diyoruz arkadaşlar? Deyim adı veriyoruz. Tekrar edecek olursak, en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan ve çoğu zaman gerçek anlamdan uzaklaşıp yeni anlam kazanan kelime gruplarına deyim denilir. Yani kelimeler artık, yani deyimler artık gerçek anlamdan uzaklaşmışlar, yeni bir anlam kazanmışlar. Şimdi deyimlerin özelliklerine bakacak olursak, deyimler kalıplaşmış sözcüklerdir. Yani artık belli bir kalıba girmişlerdir. Biz deyimleri oluşturan sözcükleri ne yaparız? Değiştiremeyiz. Onlar üzerinde oynama yapamayız. Sözcüklerin eş anlamlısını kullanamayız. Neden? Çünkü artık onlar bir kalıptır arkadaşlar. Kalıpları bozamayız diyoruz. Örneğin başını taştan taşa vurmak yerine biz tutup da baş sözcüğünün yerine eş anlamlısı kafasını taştan taşa vurmak dersek tabii ki orada yanlış yapmış oluruz arkadaşlar. Başını taştan taşa vurmak yerine kafasını taştan taşa vurmak ifadesini kullanamayız. Yüzünden düşen bin parça yerine biz suratından düşen bin parça dersek, burada yüz sözcüğünün yerine eş anlamlısı surat sözcüğünü kullanırsak burada da yine hata yapmış oluruz. Neden? Çünkü deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Evet, deyimler en az iki sözcükten oluşan söz gruplarıdır. Yani tek kelimelik bir deyim yoktur. Genelde en az iki sözcükten oluşur ve daha fazla. Cebi delik mesela arkadaşlar nedir? Deyim. Çamur atmak yine deyim. Kesenin ağzını açmak deyim. Küplere binmek deyim. Can kulağı ile dinlemek yine deyim. Şifayı bulmak deyim. El etek çekmek yine deyim. Aba altından sopa göstermek arkadaşlar yine deyim. Yani biz cümle içerisinde bir deyimin hangisi olduğunu bulabilirsek daha çok bize bunun anlamını soruyor. Mesela diyor ki yukarıdaki cümledeki kullanılan deyim işte hangi anlamda kullanılmıştır? Vesaire vesaire. Mesela çamur atmak. Nedir çamur atmak arkadaşlar? Başkasının üzerine suç atmak anlamında kullanılır değil mi?
Deyimlerin büyük çoğunluğu arkadaşlar mecaz anlamlıdır. Burun kıvırmak. Mesela anlamı nedir arkadaşlar? Burun kıvırmak beğenmemek değil mi? Anlamı beğenmemek. Sinekten yağ çıkarmak, olamayacak yerden çıkar sağlamaya çalışmak arkadaşlar. Sinekten yağ çıkarmak derken gidip de sineğin yağını çıkarmıyoruz değil mi? Burada hangi anlamda kullanılıyor? Olamayacak yerden çıkar sağlamaya çalışmak. Yani bu anlamda kullanılıyor. Hapı yutmak ne anlama geliyor? Kötü duruma düşmek anlamına gelen bir deyim. İyi gün dostu olmak sadece iyi günlerde görünmek. Evet, iyi gün dostu olmak sadece iyi günlerde görünmek. Ve dördüncü bir özellik deyim grupları için, deyimler için. Deyimler sözcük grubu ya da cümle şeklinde ne yapabilir arkadaşlar? Bulunabilir. Mesela ağzı kulaklarına varmak. Bu bir söz grubu şeklindeki deyim. İğne atsan yere düşmez. Bu da cümle şeklinde arkadaşlar. İçi içine sığmamak söz grubu şeklinde. Dostlar alışverişte görsün ise cümle şeklinde kurulan bir deyim türü diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deyimler sözcük grubu veya cümle şeklinde de olabiliyor. Şimdi gelelim atasözleri. Sıklıkla toplumsal hayatımızda, günlük hayatımızda duyduğumuz sözler, atasözleri. Uzun gözlem ve deneyimler sonucu oluşmuş, bilgi ve öğüt veren kalıplaşmış sözlere biz ne ad veriyoruz? Atasözü adı veriyoruz. Gelelim atasözlerinin özellikleri. Atasözleri de arkadaşlar deyimler gibi nedir? Kalıplaşmıştır. Yani deyimlerin nasıl içerisindeki kelimeleri değiştiremiyorduk, eş anlamlısını kullanamıyorduk. Aynı şeyi atasözlerinde de yapamıyoruz arkadaşlar. Atasözleri de yine nedir? Kalıplaşmıştır. Atasözlerinin de sözcüklerini değiştiremeyiz. Onların eş anlamlarını kullanamayız. Örneğin üzüm üzüme baka baka kararır yerine biz üzüm üzüme baka baka siyahlaşır diyemeyiz. Yani burada kararır sözcüğünün yerine siyahlaşırı kullanamayız arkadaşlar. Neden? Çünkü atasözleri kalıplaşmıştır. Damlaya damlaya göl olur yerine biz damlaya damlaya havuz olur dersek, göl yerine havuz sözcüğünü kullanırsak olmaz arkadaşlar. Çünkü atasözleri de kalıplaşmıştır. Evet, devam edelim. Atasözlerinin bazıları aynı veya yakın anlamlıdır. Evet, aynı anlama gelebiliyor bazı atasözleri veya yakın anlamlı olabiliyor. Mesela yazın çalan kışın oynar. Yani yazın çalışan diyor, kışın rahat eder. Diğer bir atasözü de yazın gölge hoş, kışın çuval boş diyor arkadaşlar. Yani ikisi aynı anlama geliyor. Hemen hemen aynı anlamlı veya yakın anlamlı diyebiliriz. Körle yatan şaşı kalkar. Yani körle gezen diyor şaşı olur. Yani ona benzer anlamında. Diğer atasözümüzde Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani birbirine benzeme manası çıkıyor her iki atasözünde de. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yardımlaşma ve dayanışmaya vurgu yapan bir atasözü. Yalnız taş duvar olmaz sözü de yine yardımlaşmaya vurgu yapmakta arkadaşlar. Mum dibine ışık vermez, mum dibini aydınlatmaz. Terzi kendi söküğünü dikemez derken de yine ne yapıyor? Yani mum kendi dibini aydınlatmıyor. Yani kendisine faydası yok. Terzi de birçok elbise, giysi dikebiliyor ama kendi söküğünü dikemiyor. Yani kendine faydası olmuyor anlamında kullanılmış. Evet, atasözlerinin bazıları zıt anlamlıdır. Yani karşıt anlamlıdır. Damlaya damlaya göl olur. Yani damla damla ne yapar diyor? Birikir, göl olur. Bunun tam zıttı taşıma suyla değirmen dönmez. Yani su değirmeni. Mesela eski zamanlarda su değirmeni varmış. İşte böyle şelale gibi akan yerlere kurarlarmış. Akan yerde değirmenin çarkını döndürünce su ne yaparmış arkadaşlar? Buğdayı un yaparmış. Diyor ki taşıyarak diyor sen o çarkı döndürüp de diyor buğdayı un yapamazsın diyor. Ama diğerinde de ne diyor? Damla damla göl olur, birikir diyor. Fazla mal göz çıkarmaz. Atasözünün zıttı azıcık aşım ağrısız başım. Değil mi arkadaşlar? Birinde fazla malım olsun zarar olmaz anlamında. Öbüründe de ne diyor? Az malım olsun ama başım az ağrısın diyor. Akıl akıldan üstündür diyor. Diğerinde de aklın yolu birdir diyerek iki zıt atasözünü kullanmış oluyor. Düşenin dostu olmaz diyor. Öbüründe de zıttı olarak dost kara günde belli olur diyor arkadaşlar. İşte burada verilen atasözleri zıt, karşıt anlamlıdır diyoruz. Atasözlerinin birçoğunda mecazlı bir söyleyiş vardır. Sakla samanı, gelir zamanı. Yani burada ne diyor? Kötü günler için, zor durumlar için nedir? İşte yiyecek ayır, para ayır değil mi? Zamanı geldiğinde kullanman için diyor. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Yaptığı işi yani ne yapar? Gerekçesini, bahanesini oluşturur anlamında kullanılmış. Ayağını yorganına göre uzat derken mesela gelirin, giderin, bütçen ne kadarsa ona göre harcama yap mesela örnek anlamda kullanabilir. Can çıkmayınca huy çıkmaz demiş. Evet, bunlarda mecazı söyleyiş var arkadaşlar. Gerçek anlamlı atasözleri de vardır. Örnek olarak şunları verebiliriz. Dost bin ise az, düşman bir ise çoktur. Aceleyle menzil alınmaz. Sakin olmak gerekiyor değil mi arkadaşlar? Aç doymam, tok acıkmam sanır değil mi? Acıktığımızda sanki doymayacak gibi yeriz arkadaşlar değil mi? Ama doyduğumuzda da ne yaparız? Tok, yani karnımız doyduğunda da hiç acıkmayacak gibi hissederiz kendimizi. Evet, şimdi pekiştirme testi çözelim birkaç tane. Pekiştirelim.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çok üzülmek anlamında bir deyim kullanılmıştır? Bakalım. Rakibinin hafife alan takım maçı kaybetti. Evet, hafife alan demiş. Yani önemsemeyen. Adamın son halini görünce içim cız etti. Değil mi? Cız etti diyor arkadaşlar. İçim cız etti. Genç adam emek vermeden hazıra kondu. Sınavda bütün soruları kafadan attım. Salladım anlamında kullanılmış. Hazıra kondu yani hazır, kendi bir emek vermedi anlamında. Cız etti, içim cız etti ise üzülmek anlamında arkadaşlar. Çok üzülmek anlamında kullanılıyor. Birinci sorunun doğru cevabı B şıkkı olacak. Geldik ikinci soru. Yabana atmak deyiminin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Acaba hangisi arkadaşlar? Yabana atmak. Önem vermemek, özensiz görüp dikkate almamak, üzerinde durmamak. Evet, cevabı bu işte arkadaşlar. Yabana atmak deyiminin anlamı önem vermemek, önemsiz görüp dikkate almamak, üzerinde durmamak. Çok fazla önemsemek, gözünde büyütmek değil. Gecesini gündüzüne katarak çalışmak değil. Çok öfkelenip sinirlenmek değil arkadaşlar. İkinci sorunun doğru cevabı A şıkkı olacak. Evet, geldik üçüncü soru. Yukarıda verilen açıklama aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle ilgilidir? Karşılaşabileceği risklere, tehlikelere karşı gerekli önlemleri almadan hareket eden kişi günün birinde çok ciddi zararlara uğrar. Evet, tekrar edelim bakalım arkadaşlar. Bu açıklama hangi atasözüyle ilgili olabilir? Karşılaşabileceği risklere, tehlikelere karşı gerekli önlemler almadan hareket eden kişi günün birinde çok ciddi zararlara uğrar. Yani tedbir, önlem almamıza ilgili bir atasözü olacak. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını. Hayır, bunda tedbirle ilgili bir şey yok. Ecel geldi cihana, baş ağrısı bahane. Evet arkadaşlar, bu olabilir mi? Bakalım. Hamama giren terler, her gün gezen kırda, bir gün uğrar kurda. Evet. Şimdi cevap bu oluyor arkadaşlar. Bakın ne diyor? Karşılaşabileceği risklere, tehlikelere karşı gerekli önlemler almadan hareket edeceğin günün birinde ciddi zarar uğrar. Her gün gezersen kırda, bir gün uğrarsın kurda. Yani tedbirli olmazsan diyor arkadaşlar. Hamama giren terler. Hayır. Ecel geldi cihana, baş ağrısı bahane değil arkadaşlar. Üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı. Geldik 4. Yukarıda verilen atasözlerinden hangileri mecaz anlamlıdır? Sakla samanı gelir zamanı. Bu mecaz anlamlı arkadaşlar. Yani tedbirli olmamıza ilgili. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Yaptığımız işin bahanesini, gerekçesini oluşturur. Ayağını yorganına göre uzattı arkadaşlar. Yine tutumlu olmakla alakalı bir atasözü. Dördüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor arkadaşlar. Geldik 5. Yukarıda atasözlerinin özelliklerinin hangisine aykırılık vardır? Üzüm üzüme baka baka siyahlaşır demiş arkadaşlar. Hangisine aykırılık var? A. Mecaz anlamlı olmak. B. Kalıplaşmış olmak. C. Yakın anlamlı olmak. D. Zıt anlamlı olmak. Bakın arkadaşlar, bu atasözünün orijinali nasıl? Üzüm üzüme baka baka kararır olacak değil mi? Biz ne yapıyorduk? Atasözleri ve deyimler Kalıplaşmış demiştik değil mi arkadaşlar? Bunlar kalıp haline girmişti. Biz bunların sözcüklerini ne yapamıyorduk? Değiştiremiyorduk. Ama burada ne yapılmış? Üzüm üzüme baka baka kararır yerine siyahlaşır denilmiş. Yani değiştirilmiş, kalıplaşmış olmak özelliğine aykırılık vardır. 5B şıkkı. Ve geldik sıra sende. Yukarıda verilen atasözlerinden hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır? Bakalım. Sakla samanı gelir zamanı, minareyi çalan kılıfını hazırlar, ayağını yorganına göre uzat, aç doymam, tok acıkmam sanır. Acaba bunlardan hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, 4. sınıf Türkçe deyimler ve atasözleri konumuz burada sona erdi. Bu sorunun cevabını yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Cevaplarınızı bekliyorum. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.